Fotokapanlar takipte, kış uykusuna yatmayan ayı gezintide. Doğa Koruma ve Milli Parklar dokuzuncu Bölge Müdürlüğü'nün Türkiye'nin dört bir yanında ormanlara yerleştirdiği kameralar yaban hayatını belgelemeye devam ediyor. Kurumun sosyal medya hesabından paylaştığı görüntülere kış uykusuna yatmayan bir ayı yansıdı. Aynı videoda ormanda gezen vaşak ve kurtlar da yer aldı. Koruma altında olan yaban keçileri de Munzur Dağları'nda kameralara yakalandı. Yüksek noktalarda yaşadıkları için nadir görülen yaban keçileri karlı yamaçlarda drone kayıt altına alındı. Popülasyonunun korunması için sürekli takip altında tutulan ve korunan keçilerin sayılarının her geçen gün arttığı bildirildi. Doğayı korumak için en çok da kaçak avcılıkla mücadele eden ekipler bu kez Artvin'de operasyondaydı. Doğa Koruma ve Milli Parklar Artvin Şube Müdürlüğü ekipleri bir araçta yaptıkları aramada kaçak olarak bir yaban keçisi avlandığını tespit etti. Kaçak av yapan iki kişiye altı yüz altmış bin lira ceza uygulandı.